Merhaba arkadaşlar, Soru Kankası kanalından Alican Hoca ben. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Çok tutulan soru çözüm yayınlarımıza devam edeceğiz. Bugün hangi kitapla devam ediyoruz? Şurada gördüğünüz NARTEST yayınlarının 8. sınıf dahi genç soru bankası ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bu soru bankası nasıl bir soru bankası? Size şöyle anlatayım ben bunu arkadaşlar. Müfredata çok mu bağlı? Kitabın biraz farklı içerikleri de var. Müfredat içerisinde ilerliyor tabii ki ama kitabın içerisinde farklı alanlar var. İşte ilginç problemler, sayısal muhakeme problemleri var. Normalde hani 8. sınıfın içinde görmediğiniz ama sınavda çıkabilecek tarzda. Ben bu kitabı çok beğeniyorum. Fen lisesine hazırlananlar ya da proje liselerinden iyi olanlara hazırlananlar için arkadaşlar benzersiz bir kaynak. Şimdi size bunların üslü sayılar kısmındaki soruların hepsini çözeceğiz nasipse. Evet arkadaşlar, birinci soruda düz bir işlem vermiş. Bu işlemi direkt olarak yapalım. Şimdi ben bu iki tanesini böyle taraf tarafa toplasam 2 tane 2x var. Bunlar birbirini götürecek topladığımız zaman 12 6 da eşit olacak 18'e. Dolayısıyla buradan şurası 9 gelir. Çünkü 2 ile 9'u çarparsak 18. 2 üzeri x eşittir 9. 2 üzeri x 9 ise arkadaşlar 2 üzeri y 3 gelsin ki 12 yapsın. 2 üzeri y eşittir 3 gelsin. Bu ikisini çarptığım zaman cevabım 27 olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye dikkat etmeliyiz. Nedir problem? Şudur. 2 üzeri kuvvetler verince hepsi sağ tarafta, eşittirin sağ tarafında 2'nin kuvvetlerini arıyoruz. Hayır, TYT'de de çok sık yapılan hatalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu şekilde yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? 2 üzeri x, çünkü x bir reel sayı. Yani siz x'i y'yi mutlaka 1, 2, 3 gibi hayal ediyorsunuz ama 1, 2, 3 olmayabilir. Bunların hepsi birer reel sayıdır. Ve 2'nin kuvvetleri 2 üzeri 0 1'den başlar. 2 üzeri işte sonsuza kadar gider. Yani tüm sayıları aslında alabilir. Geçiyoruz. Diyor ki yukarıda A ve B kitaplarının sayfa sayıları ve sayfa başına okunduğu takdirde ödenecek ödül miktarı verilmiştir. Bunda bu kadar sayfa var. Sayfa başına bu kadar ödül var. A ve B kitaplarını okuyan Beyza babasından bu kadar ödül alıyor. Şimdi her sayfa için bu kadar alıyorum. Sayfa başına da sayfa sayısı da bu kadar. Demek ki ben bu ikisini çarptığım zaman alacağım toplam parayı hesaplamış oluyorum. O ikisini çarparsam 2 üzeri 3x artı 3 ile neyi çarpıyorum arkadaşım? 2 üzeri x eksi 3. Üstünü çizmişiz ama umarım dur bir okuyalım onu, yanlışlık olmasın silgimizle. 2 üzeri x eksi 3'müş, evet doğru. Bunu çarptığım zaman arkadaşlar 2 üzeri 4x artı 3 ile eksi 3 birbirini götürecek. A nolu kitaptan bunu aldık. Bakalım B'den ne alacağız? Sayfa başına bu kadar. Bu ikisini çarptığım zaman eksi 2 ile artı 2 gidecek. 2 üzeri 4x de buradan gelecek. Ama bunları bu sefer ne yapıyoruz? Topluyoruz. 2 üzeri 4x'i topladım. Burada ne oluştu? 2 tane 2 üzeri 4x oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 2 üzeri 4x artı 1. Bu da toplam kaç TL'ymiş? 512 TL'ymiş. Dolayısıyla bunu 512'ye eşitlersem 512 2'nin 9. kuvveti arkadaşlar. Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. 2'nin 10. kuvvetine kadar ezbere bileceğiz. Yani 1024'e kadar 2'nin bütün kuvvetlerini kafamıza yazacağız. Ondan sonra sorular lay lay çok kolay. Hadi bak. Dolayısıyla 4x artı 1 9 olacağı için x buradan 2 gelecek. Bunu bulduktan sonra hepsi çözüldü zaten. Diyor ki B kitabı A kitabından ne kadar fazla? 2 üzeri 4x nedir arkadaşlar? 8, 2 daha 10. 2 üzeri 10 eksi 3 kere 2 6, 3 daha 9, 2 üzeri 9. 1024'ten 512'yi çıkarırsan cevabın karşına 512 olarak gelir. Devam ediyoruz. Diyor ki bu işlemi hangisinin cevabı olamaz? 1 bölü 2'nin ki bu 1 bölü 2. Burada ne yapmışız? 1 bölü 2'yi 1 bölü 5'e bölmüşüz. Bu ne demek? Aşağıdakini takla attır demek. 1 bölü 2 çarpı 5 bölü 1. 1 bölü 2'yi 1 bölü 5'e böl demek. 1 bölü 2'nin 5 katı da olarak da olabiliyor. 2 üzeri eksi 1, 5 üzeri eksi 1'in kaç katı? Yani şöyle düşün. 16 4'ün kaç katı dediğinde 16'yı 4'e bölersen. Bunda da bak 2 üzeri eksi 1 bu kaç katıdır demiş. Bu da sağlar. Diyor ki 1 bölü 5'in 1 bölü 2'ye bölümü kaçtır? Burada 1 bölü 5'i 1 bölü 2'ye bölmüyorsun arkadaşım. 1 bölü 2'yi 1 bölü 5'e bölüyorsun. Ya da diyor ki 2 üzeri eksi 1'in içinde, bu da zaten bölme işleminin temel mantığı. Geçiyoruz. Öğretmen tahtaya yukarıdaki soruyu yazmış. Öğrencilerine sorunun çözümüyle ilgili strateji geliştirmelerini istemiştir. Şimdi bakıyoruz. Burada önemli olan eksinin tek kuvveti, eksinin çift kuvveti mevzusu. Bu şu demek. Eksi 2 üzeri 17, ne o? 2017. Şöyle yazdım. Artı 2 üzeri 2018 olacak bu. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben bu üslü sayıları hep şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Üssü küçük olanın cinsinden yazmaca. Bakalım. Üssü küçük olanın parantezini alırsak 2 üzeri 2017 parantezinde 2 üzeri 17 ile neyi çarparsak eksi 2 üzeri 17 yapar. 2017 yapar. Eksi 1'i. Bununla bir de buradan neyi çarpacağım arkadaşlar? Bununla neyi çarparsam 1 artar. 2 üzeri 1'i. Yani 2'yi çarparsam artar. Buradan ne gelecek? 1. Yani burası etkisiz eleman. Yani cevabımız 2 üzeri 2017 olacak. Şimdi şıkları okuyalım. Sayıların istenilen üsleri bulunarak toplama yapılır. Eksi 2 ile 2017 çarpılır. Sonuç böyle bir şey olmaz. Bu yanlış. Tabanları aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. Yanlış. Tabanlar aynıysa üstleri toplayacaksın diye bir şey yok. Çünkü bu bir toplama işlemi. Toplama işlemi yaparken hep ne diye anlattık? Elmalarla elmaları, armutlarla da armutları toplayacağız. Dolayısıyla bu şekilde bir çözüm söz konusu değil. Çift kuvvetler pozitif, tek kuvvetler negatif olacaktır. Tekrar düzenlersek 2018 eksi 2000 üzeri 17 tam olarak benim yaptığım şekil olacak. Cevap bu. Cevabımız Denizli. Geçiyoruz. Evet, A ve B birer doğal sayı olmak üzere A artı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi A 4 üzeri B'ymiş. Ve bunlar doğal sayı ve en küçük değerini soruyor. Mesela B 0 olsa olur. 4 üzeri 0'da A1 olur mu? Bu ikisini toplarsan cevabın 1 gelir. Çünkü 0'da 1 de doğal sayı, bütün koşullara uyduk. Eşittir'i sağladık. Dolayısıyla cevap 1. Geçiyoruz. Altan elindeki teli kare şeklinde bükerse bir kenarı en fazla 2 üzeri 10 milimetre oluyor. 2 üzeri 10, 2 üzeri 10, 2 üzeri 10, 2 üzeri 10. Yani telin uzunluğu en az kaç? 2 üzeri 10 ile 4'ün çarpılmasına eşittir. Bu nedir arkadaşım? 2 üzeri 12'dir. Elimdeki tel en az 2 üzeri 12. Bunu unutmayın. Bu teli kullanarak bir kenar uzunluğu 2 mm olan kaç adet kare? Yani demiş ki 2'lik olan kare kaç tane çıkar? Şimdi bizim telimizin toplam uzunluğu bu. Bir kenar uzunluğu 2 mm olan karenin çevresi nedir arkadaşlar? 2 çarpı 4'ten 8, yani 2 üzeri 3. Bunu tutup 2 üzeri 3'e böleceğiz. Aman dikkat edin, çok tuzaklı bir sorudur. 2 üzeri 9 deyip geçeceğiz. Devam. Bunun çarpımı kaç basamaklı bir sayıdır? Bakın ben bu tarz soruları çözerken önce soruyu gerçekten çözerim. Yani çünkü buradaki yorumları yapabilmek için soruyu çözmüş olayım. Bir daha 3 işte bir şıkkı oku geri dön, bir şıkkı oku geri dön yapmayalım. Biz şu soruyu bir çözelim. Kaç basamaklıdır sorularında önce 5 ve 2'leri ayırmaya çalışırız ki sıfırları elden atalım. Dolayısıyla 25 üzeri 2, 5 üzeri 2'nin ikinci kuvvetinden 5 üzeri 4 gelecek sevgili arkadaşım. 5 üzeri 6 zaten cepte. Bu ikisi birleştiği zaman 5 üzeri 6 ile ne yapacak? 5 üzeri 10 cepte. Şunları elden çıkarttık. 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti 2 kere 5 10, 2 üzeri 10. 2 üzeri 3 de burada 2 üzeri 13. Sorumuz bunu sormuş. Şimdi bu ikisini çarpabilirim ama ne zaman? Üstleri eşit olduğu zaman. Dolayısıyla ben bunu şöyle yazsam. 5 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 3 desem. Şuradan 10 üzeri 10 gelse buradan 8 gelir. Yani diyor ki 8'in yanına 10 tane 0 koy. Çarpımı kaç basamaklıdır? 8'in yanında 10 tane 0 varsa 11 basamaklıdır. Şimdi 2 üzeri 3 bunu yapmış, bunu yapmış. Burası doğru. Burada sıkıntı yok. Bunu yapmış, bunu yapmış, bunu yapmış, bunu yapmış. Sıkıntı yok. Ama burada hata yapmış. Çünkü niye? Bu ikisinin çarpımı ikisinin üstlerinin toplanmış hali olması lazım. Çarpılmış hali değil arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız ilk hata 3 adımda yapılmıştır. Devam ke. Laba lap lap lap. Dararap tap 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 tap. Dararap tap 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 tap. Dararap tap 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 tap. Evet. Diyor ki bunlar doğal sayıymış. Şimdi 3 üzeri 2 9 mu arkadaşım? 9. 5 üzeri 2 25. 9 ile 25 arasında üçgen. 9 küçük, üçgenden küçük 25 falan filan bunları yazarız. Bunun en büyük değerini sormuş. O zaman hepsini teker teker açalım. En büyük değer için arkadaşım bunların en büyük değerlerini bulacaksın. 25, 24 olabilir. Artı 36, 35 olabilir. Artı 49, 48 olabilir. Yani bir küçüklerini alıyorum doğal sayı dediği için. Topladık. 5, 4, 9, 8, 17'nin 7'si elde var. 1, 4, 3, 7, 2, 9, 1, 10, 107. En büyük değerimiz 107. Bu doğru bir cevap. Bunun en küçük değeri 53. En küçük şu 10 olur. Şu en küçük 16, 17 olur. Bir fazlasını alıyorum. 25, bir fazlası 26 olur. Bunları toparlarsak 7, 6, 13, elde 1, 3, 2, 5, 53 doğru cevap.
Olabilir mi? 16. Birincisi 16 olabilir mi? Olabilir. İkincisi 25 olabilir mi? Olabilir. Üçüncüsü 36 olabilir mi? Olabilir. Bunların toplamı peki 6, 5, 11, 6, 17. Evet olabilir. Şunun değeri en az 19'dur. Şunlara en küçük, buna en büyük değerini verelim. Şunun en büyük değeri kaç? 48. Şunların en küçük değeri, bunun en küçük değeri 10. Bunun en küçük değeri 17. 10 ile 17'yi toplayıp 48 çıkarırsan 19 olmaz. Cevap Denizli. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. A ve B birer doğal sayı demiş. Bu çok klasikleşmiş. TYT'de de ara sıra deneme sınavlarında, TYT'nin kendi sınavında gelmez ama ara ara deneme sınavlarında sorulabiliyor arkadaşlar. Burada çok opsiyon var. 64'ü çok sık kullanılır. 64 çünkü 2 üzeri 6'ya eşittir, 4 üzeri 3'e eşittir, 8 üzeri 2'ye eşittir. Çok fazla opsiyonu var. Bir de 64 üzeri 1 var tabii ki. Bunu da ihmal etmeyelim. 4 tane opsiyonu var. Dolayısıyla bunu soracak. A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? 6 2 daha 8, 4 3 daha 7, 8 2 daha 10, 64 1 daha 65. Okey, alacağı 4 farklı değer mevcut. Geçiyoruz. Sayısı kaç basamaklı bir sayıdır? Bu ne demek arkadaşım? Şuna iyi bak. İçeride yazan sayı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Bunun abi almış amca eksi 8. kuvvetini. 1'in eksi 8. kuvveti 1. 1'in her kuvveti 1 zaten. Çarpı. Üstleri çarparsak eksi 32, eksi kere eksi artı 8 kere 4 32, 10 üzeri 32'dir. 1'in yanına 32 0 koy, yani 33 basamaklı bir sayıdır. Geçiyoruz. Bir şeyler vermiş. İlk çözümü soruyu hatırlıyor musunuz? Demiştim ya şimdi 5 üzeri x b ise b'yi 25, 125 gibi hayal etmeyin. Reel sayılarda çalışıyoruz. Yani her sayı olabilir. Dolayısıyla net bir doğal sayı kuvvetini aramayın sevgili arkadaşlar. Evet. 2 üzeri bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şimdi ben şu ikisini çarpsam bakalım neler olacak. 2 üzeri x bölü 2 eşittir a'ya. İçler dışlar yap. 2 üzeri x eşittir 2a. Sıkıntı yok. 5 üzeri x'i de b vermiş amca bize. Bu ikisini bir taraf tarafa biz bir çarpalım, iyi olacak. Çarptığım zaman 5 üzeri x ile 2 üzeri x'i çarptım. Tabanlar aynıysa üstleri üstler aynıysa tabanları çarpacağız. 10 üzeri x gelecek eşitmiş 2ab'ye. Buraya kadar sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Bu ne demek abi? 10 üzeri x çarpı 10 üzeri 1 demek. Doğru mu? Doğru. Bu da eşittir 180 demek. Şu sıfırla şu 10 sadeleşir. 10 üzeri x neymiş? 18. Şurası 18 ise abi her yeri 2'ye böl. A çarpı B eşittir 9 olacak. Devam. Enteresan. 8. sınıfların pek görmeye alışık olmadığı bir soru. İşleminin sonucu kaçtır? İyi bak buraya şimdi.
Diyor ki şunla şu arkadaşı bir çarp. Bunları çarparsak şununla şu götürecek, 1 kalacak. 1 kere 1 kere 1 kere 1 kere 1 cevap 1. Devam. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdiki soru diyor ki bir A sayısı varmış. Şurası 1 bölü 16'ymış. Bu 16'yı ben bir yukarıya sallayayım. Bakalım neler olacak. Yukarısı 16A. Peki aşağıda ne olacak? 32, 8 daha 40, 16 daha 56. 16A bölü 56. Bunların her birini 8 ile sadeleştir. 8'e bölü 2, 8'e bölü 7. 2A bölü 7 olduğuna göre A sayısı doğal sayıysa bu ifadenin de sonucu 2 ile 7 aralarında asal. A kesinlikle 7'nin katı olmak zorunda. Dolayısıyla A 28 olabilir. Başka da diğer şıklar olamaz. Devam. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Hesaplayacağız tek tek arkadaşlar. 8, 16 daha 24, 32 daha 56. 56'nın üzerine bir de 64 koyarsak öyle bir bırakalım. Şimdi kafadan yapamayacağım. Şu şöyle bir dursun. Bölüsü. Ha, burası önemli. Bakalım. 1 bölü 8 artı 1 bölü 16 artı 1 bölü 32 artı 1 bölü 64 olacak. Şunu bir açalım. Bunu 8 ile genişlettik. 8 bölü 64. Şöyle aşağı yazayım daha temiz olsun. 8 bölü 64. 4 ile genişlettik. 4 bölü 64. 2 ile genişlettik. 2 bölü 64. Bunu neyle genişleteceğiz? Hiçbir şeyle. 1 bölü 64. 12, 14, 15 bölü 64. 15 bölü 64. Yukarısı ne gelmişti arkadaşlar? 64, 6 daha 70, 120. 120. Aşağıdakini takla attırt. Yanına çarpan olarak al. 64 bölü 15'te fırt fırt 8 kalsın. Bu çarpmaları öğrenin arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. 15 ile 8'i çarpınca işte 120 yapar. 24 ile 5'i çarpınca 120 yapar. 36 ile 5'i çarpınca 180 yapar. 9 ile 16'yı çarpınca 144 yapar. Lütfen bu çarpmaları öğrenin. Eğitim hayatınızda lise bitene kadarki süreçte inanın bana her türlü sınavda çok faydasını göreceksiniz. Bana güvenin. Devam edelim. 2 üzeri 3, 2 üzeri 6 cevap gelir. 2 üzeri 9. Devam. Kare ve üçgenle bilgi veriyor. Bunlar doğal sayıymış. 2 tanesinin üssü 81'miş. Şimdi 81'i veren 3 üzeri 4 olabilir. 81. 9'un karesi de 81'dir. 81'in birinci kuvveti de 81'dir. Bu birinci kuvvet olayını sakın ihmal etmeyin. Hangisi olamaz? Üçgen üzeri yıldız ters çevireceğiz. 1 üzeri 81 1 olabilir. Ters çeviriyoruz şunları. 2 üzeri 9 512 olabilir. 4 üzeri 3 64 olabilir. Ama üstte 5 olmadığı için 5'in hiçbir kuvveti gelemez. Devam. Dediğim gibi bak şimdi öğrenciler bakınca şöyle hesaplıyor. X yerine bir sayı bulmalıyım. 3'ün kuvveti 5 yapmalı. Öyle bir şey yok. Reel sayılarda çalışıyorsunuz. Alışın buna. Lisede çok kullanacaksınız. Lütfen alışın. Bu kitabın en sevdiğim yanı bu. İnsanı liseye hazırlayan bir kitap. Lütfen diyorum. Buna dikkat edin. 3 üzeri x olarak kullanacağız. Yani 3 üzeri x'in yani x kaç olursa 5 olur diye bir zihniyete asla girmeyeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu nedir abi? 3 üzeri x'in kübü.
Doğru. 3 üzeri x 5, 5'in kübü 125. Eyvallah. Bu ne abi? 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1'den şuraya çarpmamızı koyalım. 3 üzeri x 5, 5 kere 3 15. 125 ile 15'i toplarsan cevap ne geldi? 140. Yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önerip reklam yapmayı unutmayın. Alican Hoca'yı seviyorsunuz. Alican Hoca sizleri seviyor. Hepinize sevgiler, saygılar. Soru kankasını takipte kalın. Hoşça kalın.